Genelde yemek yaparken bazı şeyleri katmayı unutuyorsunuz.
Evet, çok yaparım onu.
Ve bildiğiniz izleyicileriniz uyuruyor, uyarıyor.
Tabii, tabii.
Bugün de bir tanesi e, abla limonu katmadın oraya.
<laughs> Evet, çok doğru.
<laughs> Çünkü yemeğin adı limoni.
<laughs>
Yani anladın mı? Ama limon yok.
Evet, doğru doğru.
Böyle enteresan. Öyle bir unutma hali de oluyor.
Çok var var çünkü kafamda bir sürü şey var. İşte Hasan'ın ateşi çıkmıştı gece. İşte akşama şimdi ben ne yapacağım? Kayınvalidem. Bir sürü bunları düşüne düşüne
Hakikaten öyle var var durumu. Ama hepimizde
Maşallah.
çok zor işim yani.
oluyor. Ama Sahrap Hanım çok yoruluyor.
Canım benim hakikaten zor ya.
Hayır, onunla ilgisi değil.
Ben çok yoruluyorum.
Ben çok kızıyorum.
Doğru.
Çok.
Hafta sonları bir lütfen şuradan rica ediyorum. Hafta sonları bu kadıncağız böyle kendi.
Ben misafirsiz yaşayamam ama.
Ama yok, çok
Yok,
Bir rahat bırakın ya.
yoruluyorsun ya.
gelsinler bana.
Sen bize gel, ben sana yap.
Sen de bize, sen bana gelsene.
Tamam ama ya sen hala beni çağırıyorsun.
Hakikaten eve on on beş kişi geliyor.
Sen gel.
Sen al doktoru gel ya.
Siz hafta
Hepimiz
Hepimizi
sonunda yok.
hafta sonu.
çağırır.
Ben bir
Geliyoruz.
Aa.
portakallı balık yapıyorum.
Ne günü geliyoruz?
Süper oluyor.
Gününü
Aa,
Portakallı balık.
koyalım.
mafya usulü.
Ya, ya inanamazsınız ya.
Ne usulü?
Mafya mı?
Mafya usulü.
Mafya usulü.
Mafya ben mafya falan.
Ahmet Ümit bunu bana anlattı. Bir kitapta okumuş
Ya Ahmet Ümit sevgilerimiz.
Mafya usulü.
Hı.
sevgilerimizi. Dedi ki Sahrap çok güzel bir tarif buldum dedi.
Sert.
Mafya usulü portakallı balık. Bir güzel yapıyorum. Böyle portakalları dilimliyorum.
Aa.
Üzerine koyuyorum. Çok harika oluyor.
Sert bir balık herhalde mafya usulü.
Yo, sert değil, çok yumuşak.
Mafya usulü olunca aklıma sert.
Ha, doğru.
Elmalı da
Ay, doğru.
Hani bir acılı macılı.
oluyor.
Bu böyle hayır, kalabalık bir masada yeniyor
Elmalı da oluyor değil mi o?
Elmalı, evet,
galiba.
Elmalı da oluyor.
hamsili, elmalı hamsi de
Balık çok güzel olur.
Elmalı.
yaparlar. Fatsa yöresinde
Ben
Elmalı hamsi.
çok yapılır yani.
levreyi elmalı yaparım. Bir bazı, evet, Ali Poyrazoğlu'ndan öğrendim.
Levreyi elmalı yaparsın. Seni de inşallah çağırırsan bir gün yemeğe geliriz.
O Fatsalı, bak nasıl bildim Fatsalılar.
Evet.
E, ben biliyorum öyle çok
Ee,
Peki Sahrap abla
Tamam, yiyeceğiz
kültürümüzü.
şeye de gelmek istiyorum.
inşallah bir gün.
Ee, yemek isimleri de enteresan, özellikle çocuklara yönelik acayip buluşlarım varmış.
Çocuklara evet.
Bir tanesi mesela dürüm Matrix, Galyalı çorbası, bugün bana yaptığın Mesut Mesut'un diyet kurabiyesi.
Evet. Matrix, evet. Galyalı çorba. <laughs> Diyet kurabiyesi.
Çok güzeldi.
Ya nereden buluyorsun isimleri?
Ben yaklaşık beş bin yemek hazırladık tabii.
O kurabiye çok güzeldi.
beş bin yemeği isimlendirmek çok kolay bir şey değil.
Maşallah.
Ben aslında çok eğlenceliyimdir yani. E, çok gır, gırgırımdır.
Biz onu anladık.
<laughs> Anladınız.
Biz onu anladık.
Evet.
Evet, evet, evet.
Bak onu anlatabildim bize.
Anladınız.
Evet.
<laughs> Çok komiyimdir yani.
Onu anladık. Ama şunu da çok net söyleyelim. Hani yıllardır yemeklerinizle, yazdıklarınızla bir kere Türkiye'nin en büyük gazetesinde yazıyorsunuz bir.
gerçekten, gerçekten.
Evet.
İki, Türkiye'nin e, bana göre en iyi isimlerine yemek yapıyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Evinizde ağırlıyorsunuz.
Sağ olun.
Daha da önemlisi hiç tevazunuzu kaybetmemişsiniz. Harika bir şey.
En önemlisi o.
Kendinizi anlatmaya hiç gerek yok yani.
Onu, onu,
Şahane.
Estağfurullah.
evet.
Beni anladınız yani iyice.
Anladım.
Öbür
Buna da
Kesinlikle çok
yönleri.
gülelim mi?
çok ortada bir şey.
<laughs> Buna da gülelim.
Çok ortada ama o yani.
Peki.
Onu ben size ilk stüdyoda daha girmeden önce kuliste de aynı şeyi konuştuk sizinle.
Evet, çok. Evet. Hep yemek
Evet.
Onu veriyorsunuz.
yemek konuşmak istemiyorum artık.
Yeter.
Yeter yemek.
Didem İnselel'in çok e, ilginç bir şey var. Oynadığım karakter gibi davranmaya başladığımda diyorsun Didem, ben o rolü terk ederim. Yani artık e, o role son, bu son kullanma tarihi koymak gibi bir şey mi?
<laughs>
Aa, enteresan.
Yani daha doğrusu o Kavak Yelleri için e, neden ayrıldığıma dair sorulmuş bir sorunun cevabı içindeydi o cümle. Şöyle ki yani dok <laughs> bu yani doksan yani çok içinde bulunmaktan çok mutlu olduğum bir işti o benim.
Kendini ölümsüz hissetmeye başladığında doğru diyorsun yani Kavak Yelleri istisna.
Hala oradaki bütün oyuncu arkadaşlarımla, kamera arkasındaki birçok insanla e, aile gibi olduk. Çok uzun zaman geçirdik onlarla ama E, bir yerde işi iş gibi düşünmek lazım. doksan bölüme yakın oynadım ben orada ve benim e, canlandırdığım karakterin hikayesinin bittiğine inandığım için o zaman e, o işin e, ya o işten ayrılmak istedim. Çok da üzülerek ayrıldım yani. Çok da
Harika bir şey ama bir insanın ben bu işten ayrılıyorum diyebilmesi bu zaman içerisinde çok şey, kolay da bir şey değil.
Evet.
her baba yiğidin harcı değil bu sektör.
Harcı değil. Sen de ne olur kendi anlatır mısın bize? Galiba biraz seni yanlış anlatmışlar.
Sen de sen, seni de tanıyamadık.
Artık senin de zamanın geldi.
Beni ben de dökeceğim
Sen de
Dökül artık.
bugün her şeyi.
dök iç.
Dökül artık. Lütfen dökül.
Hülya ile biz döküldük, siz dökülün artık yani.
Evet, ne var ne yok döktük bugün.
Değil mi?
Evet, biz evet.
Yo, iyi oldu. Yani benim için de iyi oldu. İş için de iyi oldu. Çünkü biz orada e, Ferit'le, Ferit Aktuğ'yla e, karı koca oynuyorduk. Gönül Metin ikilisi. E çünkü doksan bölüme yakın bir süre oynadıktan sonra o hikayede, çünkü ana hikaye değildi aslında. Dört çocuğun hikayesiydi.
Hı hı.
İşte ben birinin öğretmeni, çocukların öğretmeni, biri işte abisi. E, bir süre sonra tabii tıkandı. Ya aslında devam etseydik ikimiz de birlikte edebilirdik ama çok...
Ya iki kere ölür tekrar gelirdiniz. Ne olacak ya sende?
Ha işte öyle olurdu.
Gözünü seveyim.
Arkamızdan da öyle de.
Yok be, zombiler buluşması güzeldi o ya.
<laughs>
Daha sonradan başka bir yere doğru şey
Evet.
Ama mesela
yapacak gibi.
Ya.
bir şey söyleyeceğim. Bu Kavak Yelleri ve bir de başka bir kanalda neydi, Unutulmaz mıydı?
Lütfen.
Diye bir, ay, bir, bir ölmüştüm, patlıyordum.
Var galiba. Evet, devam et.
Allah'ım yarabbim ya. Bitsin diye dualar ettim o dizilerin yani.
Ya işte bizler öyle diyoruz ama
Senin duan da ne pismiş bak. Gördün mü? kırk kere de onu söylemiş. Belli oldu kimlere söyledi.
Aslında bu dizilerin en demine görüş konuşmuştuk yani şey, bu dizilerin en kötü yanı birinci bölümle yirmi bölüm, bölüm yirminci bölüm arasında bir şey değişmiyor. Yani ya, ya ben bir şey
ya da çok şey değişiyor.
Ya da
kaybetmediğimi anlıyorum,
Sen
kaçırıyorsun, bir şey
kaçırmadığımı anlıyorum.
Bodrum'a oturup böyle dizi mi izledin?
kaçırıyorsun yani.
Biz seni gönderdik Bodrum'a.
Ben izliyorum ya, ben cidden böyle dizi izliyorum, yemek yapıyorum, bütün gün ütüyü yapıyorum, ev
Hayır. Bodrum'da dizi izlemedi. Başka şeyler de yaptın işte.
Yöneticilik yaptı galiba.
temizliği. E, bu arada bir işte emlak danışmanlığı falan da Bodrum'da yaptım uzun <laughs> zaman, evet.
E güzelmiş.
Bodrum'da kaldım ama artık İstanbul'dayım. E, televizyonu da özlemişim gerçekten.
Döndü mü? Kesin dönüş mü?
İşte bugün belli çenem düştü, o yüzden televizyonu çok
Tabii. <laughs> Yok çok.
Estağfurullah, olur mu öyle şey ya?
özlemişim.
Gayet de keyifli duruyor.
E, biraz televizyonla haşır neşir olmaya niyetlendim.
Televizyonda öyle bir niyeti vardır bence.
Ya inşallah işte doğru kanal, doğru proje, doğru ekiple güzel şeyler yapmak istiyorum.
Seni görünce.
Yoksa yap, yapmış olmak için yapmanın bir anlamı yok tabii.
Çok doğru.
İyi şey olursa yoksa tertip.
Harika inşallah. Peki hayatında yani başına gelen enteresan şeyler arasında şu var mıydı? Bugün çocuklar yayınlanan o şeyi e, verir misiniz? Bugün o enteresan stüdyoda. Yani bir gün e, hava durumunu sunduğunda şöyle bir şey olsaydı ne olurdu diye bir soracağım sana.
Evet.
Evet.
Bakalım ne gelecek.
Well, uh, one last check at your six-day forecast for tomorrow. Mostly cloudy day and then chances for showers in the overnight hours Monday night with an overall high of seventy-one degrees Tuesday. Hi.
Hello.
Hi.
Jenna, you're the most amazing woman that I've ever known. I love you with all my heart.
Ama.
Oo.
And I thank God every day that he brought us together.
Evlenme teklifi.
Oo. Yok, bu kadar şanslı değil.
Jenna Lee Thomas,
Oh,
will you marry me?
oh my God. Yes.
Hiç düşünmedi.
Marry me. Hiç böyle şans.
Yes yaptı.
Aa, no.
Aile var. Aa.
Aa.
Allora.
<laughs>
Aa.
Güzel.
Havama bakarız.
Ay havanız nasıl olursa olsun.
Aa.
Teklifiniz güzel olsun.
Güzel.
Bir şey söyleyeceğim.
Darısı başına mı diyeyim?
Mutlu sonmuş. Böyle bir şansım olmadı.
Bizim Türkiye'de bu olursa vururlar adamı.
<laughs> Böyle bir şansım olmadı benim
Yok be ne güzel ya. Vallahi ben
Yaparlar.
Yo çok
prensim.
Hülya Uğur düşünsene.
Benim prensim stüdyoya gelemedi maalesef. Çok, evet, çok büyük bir şansmış o hanımefendinin
Gelemedi mi? Ha.
değil mi? Ne güzel.
şansı.
Ama bir de bir şey
Bu yabancılar çok şanslı.
Çok ya hakikaten.
Bu yabancılar Türklerden şanslı.
Evet.
Biz Türk kadınları
Ya bizim
Kesinlikle.
şanssızız.
Biz ağlayalım.
stüdyolarda bizden ne hep bizden de bir sürü şey izliyorlar.
Biz ağlayalım. Bizim kıymetimizi bilmiyor bu Türkler.
Bir şey Ufuk benden abi su bardağını alayım mı der yani. Evet derim ben de. Yani gelebilecek en iyi tepki bu. Şey teklif bu.
yani
İsterdin ama değil mi böyle bir kaşınıyor insan bakınca.
E yani gerçek prensimi çok isterdim tabii öyle bir şey yapmasını. Rastgele bir adamın gelip merhaba ben geldim seni öpeyim dediğim değil tabii.
ben bir tane daha seyretmiştim, dekor devrilmişti.
<laughs>
Gerçek prens.
Değil mi?
Gerçek prensim isterdim.
Bir de Hülya'cığım bir tane kızcağız sunarken dekor üstüne düşmüştü.
Ha, Arya'daki
Ee, onu
Evet, evet. Ya
pano değil mi?
biliyorum.
aslında bu şey var değil mi?
Neler yaşadık ya.
Yani hava durumu spikerlerinin, sunucularının dünyanın her yerinde komik bir yanı var. Yani aslında birçok yerde, filmlerinde falan da izliyoruz o işte Amerikan filmlerinde falan.
Evet nedense.
Çok komik komik şeyler oluyor. Nedense hava durumunda böyle bir e, gizliden, inceden bir komedi var.
Değişik bir hava var.
Çünkü hava durumu çok izlenen bir program değil. Öyle izletiliyorlar herhalde.
Evet. Evet.
Öyle izleniyorlar.
Öyle bir program ben de hatırlıyorum.
Peki.
Kar yağacak diyor, bir taraftan karlar yağıyor.
Ne güzel değil mi?
İşte yağmur var diyor, böyle bir
Şemsiye tutuyor, ıslanıyor falan.
Evet ya.
Evet, evet.
şemsiye tutuluyor, ıslanıyor.
Şeyde e, Robert Redford'un bir filmi var.
Singing in the Rain ya ne güzeldir.
Evet, evet,
Michelle
E,
evet.
Ya,
Pfeiffer'la.
Sonra
çok özür dilerim çocuğa.
Çok güzeldi.
sonra savaş muhabiri
Süper.
I, I was I was in uh,
oldu değil mi?
şeyden
Hollywood.
Savaş muhabiri olup
<laughs>
haberleri hava durumu
televizyon
Hava
sunarak
müdürüne aşık
durumuyla başlayıp
yükseliyor. Çok güzel.
oldu falan. Evet.
sonra şey olmuş.
Sonra evet.
Aşka maşka
Michelle Pfeiffer'la doğru
Evet.
döndü sonra.
söylüyorsunuz.
Şahane bir
Bayağı bir
Evet.
filmdi.
eğleniyoruz çocuklar. Peki.